Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle Step ikiye nasıl çalışmanız gerektiğine dair tavsiyelerimi paylaşmak istiyorum. Benim U S M L E sürecimde tavsiye alacak bir tanıdığım yoktu. Bu yüzden hem Step bir hem de Step iki için internetteki çoğu kaynağı inceledim. Bazılarından memnun kaldım, bazılarını ise zaman ve para harcadığım için pişman oldum. Tüm bu süreç sayesinde en iyi kaynakları öğrenmiş oldum ve sınavda iki yüz yetmiş altı puan alarak da emeklerimin karşılığını aldığımı düşünüyorum. Ve tüm bu tecrübeden yola çıkarak size başarıyı en hızlı yoldan getireceğine inandığım bir çalışma planı hazırladım. Tavsiye ettiğim Step iki planında üç temel kaynak var. Bunlar UWorld, C M S formları ve N B M E denemeleri. Bu kaynaklardan soru çözmeye başlamadan önce konu anlatım kaynakları bitirmenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bence herkes Step bir bilgisinin üstüne Step iki soruları çözerek sınav için gereken tüm konuları öğrenebilir. İlk adımda UWorld'u satın alıp konu bazlı bloklar çözerek başlayabilirsiniz. Konu eksikleriniz olabilir ve doğruluk yüzdesi beklediğinizin çok altına geliyor olabilir. Fakat sizin amacınız her sorudan bir şey öğrenmek olmalı. Eksik olduğunuz konuları Amboss'un kütüphanesinden veya Boards and Beyond'un çıkarttığı White Coat Companion kitabından öğrenebilirsiniz. UWorld dört binden fazla soru içeriyor. Dolayısıyla günde elli soru çözseniz bile UWorld'u bitirmeniz üç ayı bulacaktır. Eksik olduğunuz konuları iki hatta üç defa çözmeniz gerektiği için ise tavsiyem ilk tekrarı hızlı çözmeniz, her datayı öğrenmeye çalışmamanız. Yanlış yaptığınız sorulardan notlar çıkartıp bunları düzenli olarak okuyabilirsiniz. Anki kartı hazırlamayı pek tavsiye etmiyorum. Çünkü Step iki spot bilgilerin çıktığı bir sınav değil. UWorld soru bankasını bir kere bitirip yanlışlı ve işaretli sorularınızı çözdüğünüzde tüm konulara hakim olduğunuza eminseniz ikinci adıma geçebilirsiniz. İkinci adımda ise C M S yani Clinical Master Series formlarını çözmelisiniz. Bu formlar N B M E tarafından A B D'li tıp öğrencilerine komite sınavlarında yardımcı olmak için hazırlanan bloklar. Her blokta elli soru var ve dahiliye veya pediatri gibi tek bir dersin sorularını içeriyor. Tüm formlarda ise toplamda iki bin soru var. Dolayısıyla UWorld'den sonra bu formları da bitirmek de bir aydan fazla vaktinizi alacaktır. Bu arada Türkiye'deki birçok arkadaşımız C M S formlarından haberdar değil. Fakat gerçek sınavda bu formdakilere çok benzer sorular çıkabiliyor. Bu yüzden bu formları ezberlercesine çalışmanızı tavsiye ediyorum. İkinci adım bitirdiğinizde bir N B M E denemesi çözüp hedeflediğiniz puanda olup olmadığınızı görebilirsiniz. Eğer hedeflediğiniz puanda değilseniz ilk iki adıma yani C M S formlarına ve UWorld'e dönüp eksik olduğunuz konularda daha çok soru çözebilirsiniz. Üçüncü adımda yani artık sınava yaklaştığınızda N B M E denemeleri çözmelisiniz. Aslında N B M E denemelerini sürecin en başından beri ara ara çözüp gelişmenizi takip etmeniz faydalı olacaktır. Step iki için en güncel N B M E denemeleri üç tane olsa da internette birçok eski N B M E ve eski Free yüz yirmi denemesi var. Bunların hepsini mümkün olduğunca çözmenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçek sınavda eski N B M E ve Free yüz yirmi denemelerindeki sorulara benzer sorular gelebiliyor. N B M E deneme skorlarınız düzenli olarak belli bir düzeyde gelmeye başladığında artık Step iki için hazırsınız demektir.
Sınava bir hafta kala ise C M S, N B M E ve Free yüz yirmi denemelerinde yanlış yaptığınız soruları tekrar edebilirsiniz. Ayrıca sınavda bize şaşırtıcı gelebilecek etik ve professionalism gibi konularda Amboss kütüphanesinden okuma yapabilirsiniz. Son olarak YouTube'da bulunan Step iki hızlı özet videolarıyla tüm bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, en verimli bulduğum Step iki çalışma planını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu plan hem benim hem de danışmanlık yaptığım öğrenciler için çok faydalı oldu. Umarım sizin için de faydalı olur ve güzel bir puan alırsınız. Sonraki videoda hedeflediğiniz uzmanlık için Step ikiden kaç puan almalısınız bunu konuşacağız.